Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine aynı oyunu oynuyoruz. Şöyle oyun bak şu an şu adam, dur konuşacağım, bekle. Şuna gideyim. Neyse, never mind dedim ya. Merhaba demek herhalde, bilmiyorum. Şimdi buralara gitmiş olabilir. Ha. Şuradaki sarı saçlı kişiyi kazanmaya çalışacağız. Bunun için hemen şuradan derse gireceğim. Ha, giremedim. Gireyim. Ve şurada bak bu şahıs var ya, o ölmeli. Şimdi ben nasıl öldüreceğim onu? Zehirleyerek öldüreceğim. Zehirlemek için şuradan zehir almam gerek. Şey alsam bu zehri zehirleyeceğiz. Neyse aldım şimdi. Yani keşke bunda zıplama olsaydı. Ama bütün tuşları da basıyorum, zıplama yok bunda. Y tuşu çok gereksiz bir tuş bence. Her neyse. Bu mu? Bu değilmiş. O olsa kaçar zaten. Şöyle şurada oturan herhalde. Evet. Bu kişiyi zehirleyeceğiz. Sakura bizi takip etmiyor, o yüzden Y'ye basacağım. Hi demek. Merhaba demek herhalde. Şimdi oturuyor ben. Ona bir tane kek yedireceğim. Ama onun başka bir yere geçmesi gerek. O yüzden bir daha ders başlatacağım. Keki hazırlayıp. Şimdi kekimiz burada olacak. İçine zehri koydum ve aldım. Düşürdüm. Dur alayım bir. Bu işe yaramalı. Zaten bundan başka bir şey işe yarayamayacak gibi hissediyorum. Bir de normal görev işe yarıyor. Ama ben böyle gitsem. Şimdi onun yalnız olduğu bir anı bekleyeceğim. Yalnız olduğu bir anda hemen onu zehirlemeye geçeceğim. Mesela bu burada ya. Onu takip ediyorum şu an. Düşürdüm.
Şimdi onu full takip edeceğim. Hangisi? Şurada. Bu direkt gidiyor ya. Nereye gidiyor? Ay, herkes sıra şeklinde gidiyor tabii. Ben kimseye veremeyecek miyim ben bunu? Ya burada kimseyle konuşulmuyor ki. Neyse, bir sonraki günü bekleyeceğim. Ya da bir daha derse gireyim herkes gitmeden. Yok, girilmiyor. Ben bekleyeceğim. Ta öğretmenler bile gidiyor ya. Acaba öğrenci kaldı mı bundan nöbet tutuyor. Sinirim bozuk. Mesela şimdi herkes eve gidiyor. Biz de gidebiliyoruz. Ama ben gitmemeye inat ettim. Onlar iyice eve gidecek şimdi. Ben gitmeyeceğim. Duracağım burada. Hatta şey mi alsın? Sadece biz kaldık. Şöyle gideceğim ben de. Tamam, yine bakın. Yine okula koşturuyoruz. Ben burada bir mahalleyi gezmeye çalışacağım. Mesela şuradan gidince burada bisikletler falan var. Hatta böyle bir yer var. Şuradan gideceğim. Böyle yerler var. Baya güzel yapılmış. Gerçekten çok güzel yapılmış bu arada. Baksanıza şurada merkez var. Hatta ben şuradan bir çıkmayı deneyeceğim. Ana! Oyunun bug'ına girdim şu an. Hani şu trenden sonra bir yerler oluyor ya. Oraya gitmeye çalışacağım. Trenimiz şu tarafta. Trenden daha ötedeki yerdeyim ben şu an. Buradaki evleri de görebiliyorum.
Ama tam olarak size gösteremedim. Şimdi göstereceğim. Şuraya gireyim. Tam buradan daha net görülüyor. Daha yürüyen insan var. Ama biz bence gideceğimiz yere çabucak varmak için çabalara başlayalım. Nasıl gideceğim ben oraya? Çok zor ya. Şuradan geçiliyor mu? Ana! Geçiliyor mu? Neyse buradan gidelim. Farklı bir sokağa mı geldim ben ya? Galiba yanlışlıkla farklı bir sokağa girdim ben. Harbiden <laughs> öyle. Girilmeyen bir yere girdim. Ya çok fena sinir bozukluğu geçirdim. Şuradan hemen. Çok sinirim bozuk, o kadar yapmıştım. Umarım okulda doğarız direkt ya. Hiç zahmet edesim yok. Üf, evde doğduk. Neyse deneyeceğimiz şey deneyelim evde doğduysak. Şuraya gitmiştik herhalde. Böyle mi gitmiştik? Bence böyle gitmiştik. Sonra buradan böyle girmiştik herhalde. Ya ben unuttum. Bir dakika, evin oraya döneceğim geri bir. Galiba evin oradan bir yere girmiştik. Şuradan şöyle gitmiştik. Burada bir merdiven vardı böyle. Böyle falan yapmıştık herhalde. Hatırlayamadım ben şimdi. Her neyse. Buradan böyle full gidiyoruz. Böyle bir yer var. Ben direkt blok yapacağım. Böyle yerler var. Buradan böyle gidiliyor böyle. Şuradan geçiliyor mu? Geçilse ne güzel olurdu. Böyle yerler var. Şimdi şuradan geçmeye deneyeceğim. Gittim. Şimdi biraz daha yürüyeceğim. Böyle böyle yürürken bak harita dışı bir yer var. Ayrıca burada da bir merdiven var. Bu niye konulmuş? Çok saçma. Neyse işte <laughs> tren bu. Burada trenin arkası. Yani tren arkasında böyle bir yer görmüştük ya. Orası şöyle bir şey yani. Hatta trenin arkasında da böyle ev var falan.
Neyse, trenin arkasından değiyorum trene. Bir şey olmuyor. Hatta tren rayına bile geçtim. Neyse, şuradan direkt trene doğru gidiyorum. Yani artık ne kadar çabalayayım ki olmuyor. Tamam, bir şey geldim. Niye olmuyor bu? Sinir. Çok sinirimde. Aşırı sinirim bozuk şu an. Ya trenin sonunu bile yapmışlar. İnsanlar nasıl görecek? Tabii ben bir şeyler yaparak geçtim ama. Yani biraz burada kötü gibi. Ama baksana yani şeye kadar yapmışlar, bunun dokusuna kadar. Şuradan bakınca bu duvarın dokusuna kadar böyle. Hatta şu direğin olmayan direğin dokusuna kadar. Bak, dokulu dokulu. Tabii bu çimenler dışında çalılıklar da dokulu olsa çok güzel olurdu ama neyse. Şuradan geçiliyor mu? Buradan geçilir. Evet. Ama şöyle gidince geçiliyor. Ya biraz zor olacak galiba bizim işimiz. Çok zor hatta. Şimdi şuralardan kaçak giriş yeri bulmam gerek. Az önce bulmuştuk, unuttum orayı. <laughs> Artık nereden gireceğimi bulacağım. Mesela şuraya girsek.
Uzman veteriner hekimler tarafından formüle edilmiş, sağlıklı yaşamı desteklemek için yenilikçi bilimle geliştirilen yüksek kaliteli beslenme.
Olmadı. Şurada olmaz.
Pet Shop ve online platformlarda.
Buradan da olmaz. Şuradan şöyle giriliyor. Heh. Zaten oradan girmişiz ya. Neyse, böyle bir yer yani. Şuradan şöyle çıkılmıyor. Böyle her yerin bir dokusu var. Bence çok güzel bir oyun. Ben bir şeye mi bastım ya? Dur, şuna basınca o da geliyor mu? Yok, bir şey olmamış. O zaten varmış. Orada leke vardı ya. Ben şaşırdım bir anda. Neyse, gidelim. Ay, sonunda yani geldik. Okula gelmek çok zormuş. Neyse. Ben bir şey deneyeceğim ama çok kötü bir şey olacak.
Hemen ben koşuşturayım bence şu zehri almaya. Bak şu bizim adamın, bizim sarı saçlı adamın arkadaşlarını hep uçuracağız. Sonra onu öldürmeye çalışacağım, acaba olacak mı? Şimdi zehiri almaya gidiyoruz. Var bu zehir yeri galiba yeni açıldı haritada. Benim yeni bir şey, yani böyle normalde bu adamları seven kızları öldürmemiz gerekiyor. Ama başka, yani ben şu an adamı hedefledim. Neyse işte Sasaki'yi falan öldürmemiz gerekiyor şu an. Ki Sasaki burada. Evet, bu şahıs. Sasaki'miz bu şahıs. O şahısı kaybetmeden hızlıca şöyle keki alayım. Tamam. Aldım keki. Şimdi o şahıza yedireceğim ben bu keki. Ama şahızı bulmam gerek. Hayır. Şahıs yok oldu. Çok üzüldüm. Şahıs yok yani, şahıs yok. Şurada koşan birini gördüm. Galiba şahıs orada. Bakayım. Evet, şahıslığımız burada. Şahıs galiba bunlarla konuşacak. Nereye gidiyoruz? Ha. Şahıs arkadaşlarıyla konuşmaya gidecek dedim. Yo. Şahıs üst kata çıksa keşke. Şahıs acaba nerelere gezecek? Şahıs kaçıyor. Yedirdim. Şahıs şimdi ölecek. Öldü. Şahıs öldü. Şahıs ordusu kaçacak şimdi. Tabii şahıs ordusu tam kaçacakken ben... Şahıs kaçıyor. Şahısı yakalayabilir miyim sizce? Hayır, yakalayamam. Hayır. Neyse şuradaki şahısı tutup götürsem. Şahısı tuttum. Kaç kaç kaç. Şahısı gizli yollarla aşağı atacağım. Tamam, şahıs aşağı atıldı.
Bu şahıslardan birini kessem mi? <laughs> Kesmeden duramazdım. Tabii kaçacak bunlar birazdan. Hayır! Öldürelim. Onlar ölüyorken bizim adamı gidip öldüreceğim. Hemen. Bunlar parmak gösteriyor. Niye onlar öyle yaptı ya? Tamam, bizim adamı öldürelim. Arkadaşını öldürsek. Testere niye onların yanında olmuyor? Bak testerem gidiyor ya. Heh. Yine game over yaptım bilerek. Şimdi hiç kimseye belli olmadan yapacağım bu işlemi. Hatta adamın yanına şey miyiz? Neyse X'e basayım. Çağırayım şunu yanıma. Çünkü diğer sarı saçlı adamı yalnız bırakacağım. Şimdi onun arkadaşlarına tek tek çağıra çağıra bir hale sokacağım. Neyse ben hızlıca gideyim. O da arkamdan gelsin hızlıca. Çünkü B'ye bastım zaten. B'ye basınca oluyor. Takip etmişi. Hemen gidiyorum. Zehiri alacağım. O beni zehiri alırken görürse vallahi bilmiyorum tam olarak ama bence kaçar ve zaten insanlar korkup kaçınca polis otomatik tetikleniyor. Yani polis geliyor. Benim bu işi çok hızlı yapmam gerek o yüzden. Bak niye zehiri yine aldın dersiniz. Şu yüzden o adamı zehirleyeceğim. Sonra başka adamları zehirleyeceğim. Sonra bizim adamı tek bırakacağım, ona da <laughs> vereceğim bu keki. Neyse işte kekle gidelim. Ya bizim adam gelecek mi artık? Gelmeyecek'e benziyor. Nerede o koşuyor, tamam. Şimdi onu bir yere çekeceğim. Daha bizim bari şurada nerede? Şu sarı saçlı adamlar ya daha yeni geliyor. Sarı saçlı adamlar dedim. Sarı saçlı adamlar arkadaşı yeni geliyor da.
Şurada en uçta bir yer var. Orayı kimse umursamıyor. Bakın şuraya. Şurada bakıyorum kimse geliyor mu diye. Tamam, bizim adamı bekleyelim. Hadi düşüyor düşüyor. Niye oraya koy? Geliyor koşa koşa. Buraya kimse uğramadığı için burada cinayetimizi hemen yapabiliriz. Mesela geldi ya adam. Yedirdim. Şunu atayım. Hadi öl. Hadi öl bir zahmet. Tamam. Çok değişik bir ölme şekli var adamın. Neyse, Carly'ymiş adı da. Bunu attık. Tamam, kimse görmedi. Bir daha atacağım. Ben de AFK bırakıyorum. Ay, az önce gelirken şu ayağımdaki bebek parmağımı bir çarptı. Yani ayağımdaki en küçük parmağımı bir çarptım, şimdi tam anlatamadım. Çok acıyor şu an. Neyse. Bir de minik almak için gitmiştim zaten. Ha, şurada bir adam var. Bunu çağırayım, bu hep buralarda gezecek. Follow me dedim. Yani B'ye basarak F demek. Ya F ile başlayan bir şeye B basmak. Keşke şu B yerine F olsa. Her neyse. Sonra onu da çağıralım gizli yerimize. Ya hala parmağım acıyor. Gidiyorum. Şunu gelir zaten. Aa, niye böyle geldim? Ya ters yerden de. Tam ters yerden gidişe başlıyorum. <laughs> Arkamda şu an hala. Bak bizimkiler şurada. Onlardan bir adamı daha alacağım. Bak az önceki adam hep buralarda falan duruyor. Onu şuraya götürmem gerek. Cupcake vereceğim ona. Şöyle alayım. Buraya nöbetçi falan gelmiyor diye biliyorum ben. Ya zaten hiç gelmiyorlar. Çünkü ben oynadığım sürede hiç görmedim. Şunu yedirelim. Bunu atalım şuraya. Şimdi ölecek. Tam zehirlendi, öldü.
Şimdi kucaklayacağım. La. Kucaklanmıyor. Heh, tamam. Kucakladım mı? Kucaklayamadım. Tamam, kucaklayamıyorum. Niye? Ben niye kucaklayamıyorum onu? O zaman mecbur diğer adamı başka bir yerde öldüreceğiz. Veya o kaçmadan hemen zehirlerim. Bak mesela niye gülüyor benimki? Ha, şu gülmeye bastım herhalde. Şu RB gülme, RB gülme, LB de böyle oturma. Oturma diyorum, eğilme. Bak şöyle. Bunda da bayağı yavaş gidiyor. Şu bunun arkadaşını alalım. Tamam, şimdi evet. Durarken hemen koşayım, arkamdan gelsin. Ay, nereye gidiyorum?
Zorla getirdiğiniz ben onu yapayım şimdi.
Bu arada cesedi gördü az önce, kaçıyor. O tam giderken öldürmem gerek onu. Ve cesedini hemen saklamam gerek. Yoksa uçacağız. Zaten ceset saklamak kolay da geliyor. Hemen hemen hemen. Hayır. Gidiyor. Bir dakika, ben de koşacağım. Tam orada yetişirim ona. Şuradan öldürelim. Tamam, bence kimse görmedi, alalım. Tamam, sakladım. Şimdi benim üstüm nere? Yok, kanlı değil. Ben yine de gizlice koş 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 koş. Şuradan dolanacağım. Tamam. Yakaladım. Gördüler mi lan? Kaçıyorlar.
Hayır. Hayır, malumluk yaptım yanlışlıkla ya. Ha, polis geliyor. Sinir oldum ya. Çıkacağım buradan. Zaten oyundan attım. Neyse, bugünlük videom bu kadar, başaramadım. Hadi oyunlarımı sorgulamayınız. Neyse, bay bay.